2 yıl önce meydana gelen bir trafik kazasında ağır yaralar aldı, gözlerini kaybetti. Kaza sonrası iyileşmesi bile mucize olarak görülürken o koşmak için pistlere döndü.
Like, I went to two track meets.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde yaşayan Caleb Tobias, kaza öncesinde severek yaptığı atletizm sporuna
Miracle of his survival.
It feels really good that,
devam etti. 13 yaşındaki Caleb bir rehber eşliğinde koşuyor.
like, I went to two track meets before, or two, not meets, practices before the wreck happened.
Daha önce futbol, basketbol, beyzbol oynadım.
And I mean, to be honest, it's a real honor.
Kaza olmadan önce iki atletizm yarışına katıldım. Koşuyor olmak benim için bir onur.
He inspires me every
İnsanların ilham bulması gerçekten iyi hissettiriyor.
Not meets, practices before the wreck happened.
Bir mucizeymişim gibi hissediyorum.
And I mean, to be honest, it's a real honor.
Caleb koşarken kolundan rehberine bağlı. Bu şekilde yolu görmese de kolaylıkla koşabiliyor.
Miracle of his survival.
Ancak rehberi ona yetişmekte çoğu zaman zorlanıyor.
Try.
He's not going to give up. He's not a quitter. He doesn't complain.
O kolay pes eden biri değil. Şikayet etmiyor.
Yeah, it's difficult.
Evet zor, evet yoruluyor ama burada olmaktan heyecan duyuyor.
Yeah, he gets tired.
Hayatta kalmış olmasının bir mucize olduğunu bilerek yaşamını sürdürüyor.
Yeah, it's difficult. Yeah, he gets tired.
Ailesi de Caleb'ın en büyük destekçisi olmayı sürdürüyor.
Miracle of his survival.
It feels really good that, like, people are.